Farkındalıkla yapacağımız günlük okumaların en büyük kazandırdığı şey Hollandaca cümle dizilimine alışmak. Hollandaca'nın bir tane de cümle dizilimi yok. Mübareğin 5-6 versiyonu var. Bir fiil en az 6 farklı şekle giriyor. Bunların hepsine alışmak, ruhumuzun alışması, manalarla birlikte Allah'ın izniyle bunları algılamak ve sonrasında zaten bizim olmuş oluyor yani. Hele prepozisi dediğimiz Hollandaca'nın prepozisileri çok fazla ve belli fiillere rezerve edilmiş durumda. Mesela bos om, bu omla geziyor mesela. Bu parçalara da Allah'ın izniyle alışmak. In plaats van, üçü beraber. Ben bu üç parça ama tek parça göreceğim artık. Yerine demek. Türkçe'de bir kelime zaten. In plaats van, efendime söyleyeyim yine mesela şu een of andere. Bazı demek bu. Een of andere. Hızlı gittiğinde de birleşiyor. Öyle üç parça gibi duruyor ama konuşmada tek parça olarak geçiyor. Bunları okuma zemininde biz fark ettiğimizde konuşan insanların cümlelerinde de yakalama imkanımız oluyor. Dolayısıyla doğru algılama imkanımız oluyor. Hani böyle en çok sevdiğimiz bir manasına böyle alışık olduğumuz bir parçanın başka bir dilde söylenemeyeceğini düşünürüz. Yani bu dilde ya bu Türkçe hissediyor. Tamam, his noktasında öyle fakat bazen başka bir dilde onun daha güzel ifade şekli oluyor ama o dile hakim olmak gerekiyor. O dilin ifadelerindeki kelimelerin manalarını hissediyor olmak lazım. Bunu bana dedirten şu: Heb ik mij neergelegd bij de gevangenisstraf. Yani bunu önce anlamadım ben. Tamam, Türkçesinden manasını biliyorum ama bu cümlenin arka planı nasıl, ne var onu algılamadım. Biraz sözlüğü kurcalayınca öyle bir oturdu ki ya razı olmak demek. Şu zich neerleggen bij, erbij. Yani burada gevangenis'e düşüyor dolayısıyla. Yani gevangenisstraf, hapis cezasına razı oldum demek. Rıza öyle bir tatlı geldi ki şimdi artık bu neerleggen kelimesi anlamını bilmediğimde kaba kalıyor. Uzun geliyor. Öğrencilere de kalemini bırak derken leg je pen neer diyor. Bırakıyor çocuk. Ama burada zich ve bij ile beraber geliyor. Ve bu Hollandacayı gerçekten Hollandalıların da haklı olarak söylediği, yeni öğrenen bir insan için zor olarak görünüyor. Ama bizim uyguladığımız sistemde hazır metinler üzerinde tıpkı damlanın mermeri eritmesi gibi, yani başka şey yolu yok bu Allah'ın izniyle. Okumayı söküyoruz. Okumamızı hızlandırıyoruz. Bu kalıplara alışıyoruz. Kalıpların hızlı okunuşunda tek parçaya indirgiyoruz. Zaten öyle konuşuyoruz. Öyle konuşan insanları da algılıyoruz Allah'ın izniyle. Gün geçmiyor ki öğrendiğim bir kelimeyi veya bir parçayı radyoda duymayayım. Bu ne anlama geliyor? Daha önce de geçiyor ama ben anlamıyorum. Çünkü bilmiyorum. Ve bilmediğimiz bir şeyi biz duymuyoruz. Bilmediğimiz bir şeyi biz göremiyoruz. Bilmediğimiz bir şeyi hissedemiyoruz. Bu Cenab-ı Hakk'ın ene inde zanni abdi bi kutsi hadisiyle birebir örtüşüyor. Çünkü programı koyan o, kudreti sonsuz. Kulunu yaratan o, işleyişini belirleyen o ve o kutsi hadise de sistemi anlatıyor bana yani Celle Celaluhu. O zaman yapacağım tek şey cüz'i irademin hakkını verip günlük kararınca bu dille meşgul olmak yani. Başka kaçarı yok, yaratıyor çünkü Celle Celaluhu. Elhamdülillah.